Herkese selamlar arkadaşlar. Salı günü piyasalar yine hareketli. Borsada yine bir denge arayışı var. Fakat sizlere ifade ettiğimiz bu 7870'lerle 7400'ler arasındaki banda sıkışmış bir hareketin yaşandığını, bundan sonra belli bir süre daha yaşanabileceğini gösteriyor. Majör haber akışları yukarı yönlü ya da aşağıda 7400'lerin altına doğru hareketi hızlandırabilir. Ama belli başlı güçlü hisseler, iyi bilanço açıklayanlar da bu piyasalarda biraz daha baskılanıyor. Bunlar temel olarak şundan dolayı yapılır. Oradaki yatırımcıyı bezdirip elindeki varlıkları alabilmek için yapılır. Çünkü daha sonraki süreçte daha pozitif hareketler yapması beklenir. O yüzden şu an 7700 sınırında, onun altına iniyor. Bazen yukarı çıkıyor. Ama bu bir sürece yayılacak. Onu tekrar aklınızda bulundurun, aklınızdan çıkarmayın. Mehmet Şimşek'in yatırımcı bulmasıyla alakalı bir süreç de olacak önümüzde. Bu önemli. Tabii Şimşek'in açıklamaları var. Yine dış ticaret verileri açıklandı. Enflasyon beklentileri açıklandı. Tabii üfe tarafı açıklandı ama TÜFE'yi de izleyeceğiz, takip edeceğiz. Bunlara bir değinelim. Şimdi Mehmet Şimşek diyor ki bundan sonraki süreçte refahı artıracak şekilde vergi düzenlemelerini de tekrar yapacağız. Sürdürülebilir bir yapı içerisinde ekonomik büyümeyi sağlayacağız. Halkın genel refahını tesis edeceğiz. Ama Mehmet Şimşek'in şu ana kadar uyguladığı tüm politika dolaylı vergiler, MTV, ÖTV yoluyla vatandaşın normal beyaz yaka, mavi yaka, asgari ücretli, emekli kim varsa toplumun ezilen kesimleri, bu kesimlerin üzerindeki vergi yükünü arttırmak. Neden? Bir örnek verelim. 2024 bütçesinde sevgili arkadaşlar vergi muafiyet istisna teşviklerde 2.2 trilyon liralık bir bakiye var. Bu belli başlı şirketlere uygulanacak. Ama baktığınız zaman KDV düzenlemeleri, ÖTV, MTV düzenlemeleri aynen tam gaz devam ediyor. Ve maaşlarınızdan mesela bordrolu çalışanlara bakın. Bunlar da eline maaş gelmeden zaten kaynaktan kesiliyor. O yüzden burada adaleti sağlayamayacağını bu mantıkla, bu bakış açısıyla Mehmet Şimşek de biliyor. Sadece maalesef uyguladıkları politikalarla günü kurtarıyorlar. Burada temel dinamik şu: şeffaflaşarak gerçekleri vatandaşa anlatmak, TÜİK verilerini düzenli hale getirmek, şeffaf hale getirmek ve buna göre ücretler politikasını, buna göre fiyat artışlarını, buna göre faizi, enflasyonu kuru belirlemek. Bunu yapamıyorlar. Yapamadıkları için de kademeli olarak günü kurtaran işlemler yapıyorlar. Şimdi bu yeni adımlar attılar bu faizlerle alakalı. Biliyorsunuz bankalardaki ortalama mevduat faizleri 2-3 haftadır aşağı doğru geliyordu. Ama son düzenlemelerle birlikte burada TL mevduat bacağında da bankalara da uygulama talimatları gitmeye başlamış. TL mevduat bacağında da bir zorlayıcı yapı oluşacak muhtemelen. Bu zorlayıcı yapıyla birlikte mevduat faizleri artmaya başlayacak. Şu an evet 2 haftadır bir düşüş eğiliminde, fakat mevduat faizleri muhtemelen artacak. Çünkü KKM çıkışlarını hızlandırmaları gerekiyor. Burada çıkışlardan sonra da dövize olan talebin oluşmaması ya da döviz cinsinden varlıklara talebin oluşmaması, yani dolarizasyonun oluşmaması için TL mevduatın özendirilmesi gerekiyor. Burada bankalar bence baskı altında kalacak. TL mevduat faizleri yukarı gittiğinde kredi faizleri zaten yukarı gidiyordu. Finansmana erişim problemliydi. Daha da problemli hale gelecek ve maalesef zincirleme etki açısından baktığımızda birçok işletme özellikle yani bu yılda da bu yılın sonuna kadar da sıkıntı yaşayacak ama 2024'te iflaslar görebiliriz. Kapanan işletmeler görebiliriz. Bu işsizliği de artıracaktır. Yani çok ilginç bir yapıya doğru ilerliyor Türkiye. Boşa koysan dolmuyor, doluya koysan almıyor. Öyle bir noktaya getirilmiş ki önceki ekonomi yönetimi tarafından bu yapı şu an ne yapılırsa yapılsın tutmuyor. Neden? Bir de seçim var maalesef. Şimdi bütün bu adımları atıyorsun, enflasyonla mücadele ediyorsun, kredi sıkılaştırması diyorsun, para politikası, mali disiplin, tasarruf vesaire. Bir bakıyorsun birkaç ay sonra seçim var. Şimdi Ocak ayına geldiğimizde kim iddia edebilir ki Türkiye'de AK Parti seçim harcamalarını arttırmayacak, para arzı artmayacak, seçim yatırımı yapmayacak? O zaman bu da enflasyon oluşturacak. Bugüne kadar attığın adımlar o zaman ne içindi diye sorgulanır. Bu anlamda önümüzde çok şeffaf olmayan bir dönem var. Para girişi isteniyor. Hep söylüyorum. Kur belli bir seviyeye çıkarılmadan Türkiye'ye hiçbir yabancı yatırımcı gelmez. Zaten uzun vadeli yabancı yatırımcı gelmez. Neden? Şeffaf değilsin. Yönetim sistemin çok hızlı bir anda bir gecede her şeyin değişebileceği, kararların alınabileceği bir sistem. Hukuk sistemiyle alakalı tereddütler var. Bu anlamda kurumlar arası denetlenebilirlik, sorgulanabilirlik, şeffaflık gibi problemler var. TÜİK gibi bir problemin var oradaki verilerle alakalı. O zaman sana gelip biri fabrika kurmaz burada. O zaman ne yapar biliyor musunuz? Gelir senin faizinden kazanır, kur manipülasyonundan kazanır, borsanda para kazanır ama orada da küçükleri parçalayarak kazanır. İşte bu yapı maalesef böyle bir yapı. Bu yapıdan negatif etkilenmemenin yolu da yatırımcı açısından seçici olmak, çok hızlı para kazanabileceği düşüncesinden uzaklaşıp önce bir mevcutu koruyalım.
Mevcutun üstüne neler ekleyebiliriz ve önümüzde ne gibi fırsatlar olabilir diye düşünmek. Birkaç ay önüne bir vade en azından koyabilmek. Bunu yaparken de farklı farklı enstrümanlar, full borsada olacağım diyen için de sektör çeşitliliği ve manipülatif pahalı hisselerden uzak durmak. Bence temel kriterler. Şimdi enflasyon beklentilerine gelelim. Biliyorsunuz Ekim ayında şimdi aylık bazda %4, yıllık bazda da 62.2 gibi bir beklenti var. Tabii daha düşük bekleyen, daha yüksek bekleyen var. Mesela aylık 3.2 bekleyen var, 4.5 bekleyen var. Yıllıkta da 61 ile 63.5 arasında beklentiler değişiyor. Ama netice itibariyle şimdi bunu TÜİK enflasyonu üzerinden konuşuyoruz. Ama market, pazar, ulaşım giderleri vesaire bunların hepsine baktığımızda farklı tablolar zaten aklımızda. Yıl sonu beklentisine bakıyorsun. Medyan yani ortalama beklenti 68.6 enflasyonda. Bence daha yüksek olacak. 2024 yıl sonu beklentisi de %43'ler seviyesinde ve 2024'te de 73 ile zirve görülecek bir beklenti var. Ha, bu beklentiler ne kadar gerçekleşebilir? Bugünden yarını görmek mümkün değil. Dünyadaki jeopolitik atmosfer nereye evrilir? Tüm maliyetler dünyada nereye evrilir? Bunların hepsi değerlendirilmesi gereken konular. Ve buna göre bu hedefler muhtemelen revize edilecek ki Gaye Erkan da geldiğinden beri zaten bu enflasyon beklentilerini revize ederek ilerliyor. Bir diğer önemli husus şu: açlık sınırı ve yoksulluk sınırı açıklandı Türk İş'in. Açlık sınırı 13.684 lira. Yoksulluk sınırı 44.573 lira. Yani öyle bir noktaya geldik ki artık insanlar ekmeği zor alır hale geldi ve bu yaşam modeli insanlar için çok sürdürülebilir değil. Bir de bunun yanına Cevdet Yılmaz'ın açıklamalarına bakalım. Türkiye'nin ekonomisi için göçe ihtiyacı var diyor. Şimdi arkadaş sen emeklini doyuramıyorsun. Asgari ücretlini doyuramıyorsun. 44.573 olmuş yoksulluk sınırı. Kaç tane beyaz yakalı bu rakamı alabiliyor? Ben biliyorum bankalarda orta düzey yönetici olanlar bile bu rakama yakın yoksulluk sınırı altında ya da yoksulluk sınırının bir tık üstünde maaşlar alıyorlar. Kiralar birçok yerde fahiş bir hale gelmiş. Barınma krizi sorunu var. Şimdi bir de finansman sıkıntılarıyla küçük esnaf, orta ölçekli işletmeler, küçük işletmeler zaten kendini zor döndürülebilir halde o zaman bu modelde bir problem var. Yani vergileri artırmaya devam ediyorsun. Niye? Tüketim azalsın. Niye? Bütçe açıklarını kapatalım. Tüketim azalırsa ithalat azalır. İthalat azalırsa cari dengede pozitif noktalara evrilebiliriz. İyi de senin cari dengeyi kalıcı olarak net bir şekilde düzeltebilmen için şuna ihtiyacın var. Üretim modelini, tamamen ekonomik modelini değiştirmen lazım. Biz ithalata dayalı bir tüketim toplumuyuz.
Ve inşaat da diğer bir bacağı bu ekonominin. Bugüne kadar 22 yılda bu reformları yapıp üretime döndürememişsin. Üretimi yapan, ihracat yapan firmaların bile üretim girdilerinin %60-65'i ithalata dayalı. Sen şimdi bu noktada kısa vadede bir şey bunu yapamayacağını biliyorsun. Vergi düzenlemelerini de yine sadece normal vatandaşın karşılayacağı yapıda ortaya koyuyorsun. Bu tasarruf diyorsan o büyük şirketlere verdiğin o muafiyetleri, teşvikleri bir kenara at bakalım. Köprü otoyollar için yaptığın anlaşmaları bir değiştir bakalım. Güncelle bakalım, değiştir. Bunlar önemli. Bu birçok vakfa yapılan bağışlar, bunlarla alakalı düzenlemeleri, buralardaki vergi muafiyetlerini bir tekrar bir gözden geçirin bakalım. Kolay tabii, yani marketten yapılan alışverişe konu temel ihtiyaç maddelerine KDV artışı yapmak kolay. Şimdi KDV'yi arttırdığın zaman oradaki ürünün etiket fiyatı da artıyor. Ne oluyor böyle olunca? Enflasyon yaratıyorsun. Bir yandan da dün de konuştuk. Dünyada petrol fiyatları yukarı yönlü hareket yapıyor. Bazı günler gevşese bile. Yine hem doğalgaz hem petrol bacağında riskler var savaşlardan ötürü. Gıda arz güvenliği ile ilgili problemler var. Bunların yanında bir de içeride sadece günü kurtarıcı politikalarla, dilek ve temenniler yoluyla ilerliyoruz. Yapısal herhangi bir adım atamıyoruz. Temel problem söyledik işte. Yani kurumların daha dinamik ve işler hale getirilmesi. Bu olmadan siz ağzınızda kuş tutsanız sadece kısa vadeli portföy akımları zaman zaman gelir, sizin varlıklarınızın ucuzluğundan faydalanır, sonra parayı alır gider. Siz her zaman bu kur şoklarıyla ilerlersiniz. Bir kere kur zaten şu an adil değerinde değil. Faiz artırdıkça artırıyorsun, enflasyon da artıyor ama bu faiz yine negatif reel getiri ortamında. Hedeflenen enflasyona göre bunu 33'e göre yapıyorsun. Tamam güzel. Ama o ne kadar tutacak? O da tartışılır. Şu an reel olarak baktığımızda banka mevduatları istenilen seviyede değil, oraya artıracaksın. Kabul. Ama sen sadece ve sadece Körfez'den ya da şuradan buradan gelecek günübirlik, geçici, belli süreli paralarla bu işi çözemezsin. Burada o yüzden sıkıntı var. Dış ticaret verileri geldi. Dış ticaret açığında bir aylık bazda baktığımızda geçen yılın aynı dönemiyle kıyasladığımızda %47.8'lik bir azalış var. 5 milyar dolar seviyesinde bir açık var. Ama baktığımızda 3. çeyrekte de ihracatımızda, pardon, Eylül ihracatında bir ufak azalış 0,5, ithalatta 14.6'lık bir azalış var. Bu biraz o petrolün o bir dönemki yatay seyri. Aynı zamanda biliyorsunuz talebi kısmak için ciddi bir çaba var. Talep azalınca belli noktalarda, belli ürünlerde dolayısıyla İthalat da azalıyor. Bunu bir noktada yapıyorsun. Ama asıl yapman gereken kalıcı, bundan sonra da enflasyon dizginleyici adımlarla alakalı bence çok somut işler yok. Bundan sonraki süreçte özellikle yılbaşından itibaren, Ocak'tan itibaren enflasyonist süreci körükleyecek çok daha farklı noktalara evrilebilir piyasalar. Borsa ile alakalı tekrardan bir özet geçelim. Bu bir bant hareketine döndü artık. Buradan çok hızlı bir yukarı yön beklemek yanlış olur. 8000 diyelim kabaca ve 7400 arası bir bant. Umuyorum 7400'ün altına kırmaz ama jeopolitik gelişmeler, işte dünya borsaları vesaire, oraları da takip edin. Oralarda oluşabilecek çok aşırı negatif yapı tablo bizde de hızlı bir şekilde aşağı gelme sürecini ortaya çıkarabilir. Bununla birlikte kademe kademe aşağı yönlü bir trend içerisinde bir bant hareketi yaptığını ifade etmiştik. Pozisyonlar bazı şirketlerde gerçekten alınabilir. Gerçekten iyi seviyelere gelen şirketler var. Bunlar da iyi bilançolar ve düşüyorlar, devam ediyorlar. Ama hemen bir ralli beklentisiyle değil, bir sürece yayılabileceğini düşünerek yatırımcı bilinciyle hareket edin. Zarardayım, zararı çıkarayım diye Twitter'da şurada burada önerilen, tüyo verilen hisselerden bence uzak durun. Bazı yatırımcılardan, arkadaşlardan mesajlar geliyor. Ben başka türlü çıkaramam bu zararımı, başka türlü ödemelerimi yapamam dediğiniz anda daha büyük zararlara girersiniz. Bir sarmalın içine düşersiniz. O yüzden soğukkanlı ve sakin hareketler yapmak lazım. Başka alternatif enstrümanlarda da mutlaka bulunmak lazım. Verileri iyi takip edelim. Bu hafta veri akışları yoğun olacak demiştik. FED de var, Powell'ın konuşmaları da var. Bizim enflasyon verilerimiz var. ABD'de Cuma günü yine tarım dışı istihdam var. Powell'ın konuşmaları, işte bu istihdam verisi, bunların hepsi altın gümüş fiyatlarını da etkileyecek. Dediğim gibi orada da uzun orta vadede birkaç aylık, önümüzdeki birkaç ay için en azından bir şey olabilir diyoruz. Kısa vadede yine yukarı yönlü aşağı yönlü hareketlerle altın ve gümüş tarafını da biraz manipüle edebilirler. Bunu da aklınızdan çıkarmayınız. Bütün perspektifiniz belirli bir vadeye göre olmalı. Günlük bakmayın, günlük bakmak yanıltıcı olur kanaatindeyim. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Sevgiler, saygılar.